Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli kısır tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 3 su bardağı ince bulgur, 1 demet maydanoz, 3 adet taze soğanın yeşil kısımları, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, baharatlarımız var, 1 adet limon suyu, 2 adet soğan. İlk olarak bulgurumuzu sıcak su ile ıslatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. İçi için 1 çay bardağı sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Domates salçamızı, biber salçamızı ilave edip güzelce kavuruyoruz. Salçalı sosumuzu bulgurumuzun üzerine boşaltıyoruz. Baharatlarımızı sırasıyla atıyoruz. Tuzumuzu, çok az kimyonumuzu atıyoruz. Karabiberimizi atıyoruz. Nanemizi atıyoruz. Arzuya göre pul biber atabilirsiniz. Bir limon suyumuzu atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz malzemelerimizi. Yeşilliklerimizi ilave ediyoruz. Taze soğanımızı, maydanozumuzu güzelce karıştırıyoruz. Kısırımız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.